Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Deniz Özandaç'ta Köyde Yaşam kanalındasınız. Ulaş Tarım'dayız Ceyhan'da. Ulaş Tarım'da inanın aradığımız her şey var. Kısa bir reklam yapayım dedim değerli kardeşime. Özellikle de kurt sağım makina, süt sağım makineleri var. Hem büyükbaş için hem de keçi koyun için. Başka neyimiz var Eren?
Hoş geldiniz.
Eren Ulaş bu arada. Tanıştıralım arkadaşlar. Bir de hangi sistemler var sizde Eren?
Sağım sistemleri, serinletme fanları.
Onlara da bir bakalım.
Buyurun.
Şimdi burada dev bir tane pervane var. Bu neye yarıyor?
Helikopter fanlar ahırlara kuruluyor.
He?
Hem zemini kurutuyor hem de hayvanları serinletiyor.
Helikopter fan mı deniyor buna?
Evet.
Bu?
Bunlar da sağım sistemleri. Full otomatik sağım sistemleri.
Sağım sistemleri bunlar.
Hızlı çekim.
Şimdi Türkiye'nin her yerine süt sağım makinelerini kargo ile gönderebiliyor muyuz?
Tabii ki de.
Peki bu sağım sistemini kurmak istedik. Gene sen mi gönderebilirsin?
Her türlü yardımcı oluruz. Diğer bayilerimiz de var. Yem karma ürünlerimiz de var.
Başka ne var? Yem karma ürünleri de var arkadaşlar.
Kaşıma makinelerimiz var. Hayvancılık üzerine ne isterseniz mevcut bizde.
Kaşıma makineler.